Mersin'de iki gün süren sağanak yağışlar sonrası dereler coştu, çamurlu sular Akdeniz'i kahverengiye bürüdü. Tarsus'tan Anamur'a kadar etkili olan yağışlar kırsalda sele neden olurken yazın kuruma noktasına gelen dereler taşma seviyesine yaklaştı. Özellikle Erdemli'de Limonlu Deresi'nden denize akan çamurlu suyun yaklaşık bir mil açığa kadar yayıldığı drone'la görüntülendi. Sahil kesimindeki bazı kamp alanları da suyla doldu. Bölge sakini İsmet Ateş, yağışların kuruyan dereleri yeniden doldurduğunu belirtti.
Dürkü yağışların fazla olması sebebiyle bunlar dere yataklarını doldurdu. Neredeyse kuruma noktasına gelen e, Limonlu Deresi bu yağışlarla beraber e, taşma noktasına geldi.